Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında da bizim yasalarımızın gündeme geleceği söylendi. Bütün bunlar niye oluyor? Yani niçin meslek öde, örgütlerine, meslek birliklerine bu? denli bir e, kanun değişikliğine gitmeye çalışıyorlar. Üstelik Anayasa'ya aykırı çünkü bu birliklerin 135. Anayasanın 135. Maddesi gereği bağımsız özgür olma ve halk yararına, halkın e, sorunlarını dile getirme e, mecburiyetimiz var. Ama artık iktidar maalesef e, meslek örgütlerinin bu şekilde halkın e, sorunlarını dile getirme, kendi meslek hak ve özgürlüklerini savunmas e, doğrultusunda bile e, izin vermek istemiyor. Yani bu gerçeklerin bile dile getirilmesini, konuşulmasını e, ve bunlara bağımsız, emir komuta zinciri içinde olmayan, e, direkt e, iktidar yanlısı olmayan hiçbir e, görüşün e, yaşamasını izin vermeyecek şekilde e, toplumun dizayn edilmesi isteniyor. Bu tabii ki e, toplum açısından çok büyük bir sakınca.